Merhaba arkadaşlar, Fizik Maratonu'na hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Newton'un hareket yasaları. dokuzuncu sınıf kısmını anlatmıştık. Bugünkü anlatacağımız Newton'un hareket yasaları on birinci sınıf kısmını ilgilendiriyor. Evet, net kuvvet nedir? Net kuvvet bir cisme uygulanan kuvvetlerin bileşkesi anlamında ya da toplam kuvvet anlamına gelir. Birden fazla kuvvetin yaptığı işi tek başına yapan kuvvet demektir arkadaşlar net kuvvet. Örneğin şekildeki cismimiz sürtünme yokmuş ve ok yönünde hareket ediyormuş. Burada net kuvveti ifade ederken F net kuvvet hareket yönü F bir yönünde olduğu için F bir eksi F iki şeklinde arkadaşlar ifade ediyoruz. Yani bileşke kuvveti bulurken zıt yöndeki kuvvetlerde büyükten küçük çıkartılır. Sürtünmeli yatay düzlemde burada net kuvveti bulurken hareket yönü sağa doğruysa birinci cisme uygulanan sürtünme kuvvetine F S bir deriz. İkinci cisme uygulanan sürtünme kuvvetine de F S iki dersek burada net kuvveti yazarken F net kuvvet hareket doğrultusundaki kuvvet olması gerekiyor. Benim uyguladığım kuvvetten sürtünme kuvvetleri ne yapacağız? Çıkartacağız. Yani F S bir artı F S iki şeklinde net kuvveti bulurken benim uyguladığım kuvvetten sürtünme kuvvetlerini çıkartıyoruz. Ağırlık, ağırlık biliyorsunuz cisimlere uygulanan yer çekimi kuvvetine ağırlık diyorduk. Cismin kütlesi değişmezken ağırlığı değişebilir ve ağırlık cismin bulunduğu yere bağlıdır ve yer çekimi ivmesine bağlıdır. Ağırlık daima yerin merkezine doğrudur. Evet, cisimlere uygulanan yer çekimi kuvvetine ağırlık diyoruz ve cismin kütlesiyle bulunduğu ortamın çekim ivmesi bize cismin ağırlığını verir. Birimi ise arkadaşlar Newton'dur. Yine düşey düzlemdeki bir cismin ağırlığı yine yerin merkezine doğrudur. Cismin kütlesi de yer çekimin ivmesinin çarpımına eşittir. Eğik düzlem üzerinde durmakta olan ya da hareket eden bir cismin ağırlığı yine yerin merkezine doğrudur. Bu ağırlığın iki tane bileşeni var. Bir tanesi eğik düzlem doğrusundaki bileşen, bir de eğik düzleme dik olan bileşendir. Buradaki eğik düzlemin açısı alfa ise şuradaki açımızın değeri de alfadır. Eğik düzleme dik bileşeninin değerini bulurken G çarpı açının komşusu olduğu için G çarpı kosinüs alfa şeklinde, açının karşı kenarda bulunurken G çarpı sinüs alfa şeklinde bulacağız arkadaşlar. Açının komşusu kosinüs, açının karşısı sinüs olacak. Veya kaydıran kuvvet sinüs, sistem üzerine konduran kuvvet kosinüs şeklinde de ifade edebilirsiniz. Evet, geldik gerilme kuvveti. Gerilme kuvveti de ip gerilmeleri daha çok karşımıza çıkar e, Newton'un hareket yasalarında. Şekildeki sistem ok yönünde hareket ediyor ise M bir cismine uygulanan ipteki gerilme onu hareket yönünde çektiren bir kuvvet olacağı için M bire uygulanan ip gerilmesini sağa doğru gösteriyoruz. Aynı ip gerilmesi M iki cismine onun hareketini engellemeye çalıştığı için ona zıt yönde göstereceğiz. Aynı ip üzerinde gerilme her yerde aynıdır. Bir ipi tavana astığımızda ipteki gerilme ise yukarı doğru gösterilecek. Cismin ağırlığı aşağı doğru ve ipteki gerilme burada eğer cisim dengede ise ipteki gerilme cismin ağırlığı G'ye eşit olacak diyebiliriz. Tepki kuvveti.
Newton'un üçüncü prensibi etki tepki prensibini yine daha önce bahsetmiştik dokuzuncu sınıf konularında. Bir cisme etkiyen kuvvete karşı eşit büyüklükte ve zıt yönde bir tepki kuvveti oluşuyordu. Etki kuvveti ile tepki kuvveti her zaman birbirine eşit ve temas yüzeyine dikti. Etki ve tepki farklı cisimler üzerine uygulanıyordu. Yatay düzlemde durmakta olan bir cismimizin yere uyguladığı etki kuvveti kendi ağırlığı kadar olur. Bakın, etki kuvveti kendi ağırlığı kadar M çarpı G eşit. Tepki kuvveti de yine cismin ağırlığına yani etki kuvvetine eşit olacak. Yatay düzlemde K ve L cisimleri dururken bunlara F kuvveti uyguladığımızda sistem ister sağa doğru hareket etsin isterse dursun fark etmez. Eğer K cismi L cismine bir etki kuvveti uyguluyorsa T, K, L şeklinde L de K cismine eşit büyüklükte bir tepki kuvveti uygulayacak. T, L, K şeklinde yazıyoruz. Bunların büyüklükleri T, K, L eşittir T, L, K olacaktır. Etki tepkiye her zaman eşit ve temas yüzeyine diktir. Etki L cismine, tepki de K cismine olduğuna dikkat edelim. Evet, buradaki düşey cismimize de yatay bir kuvvet uygulanmış. Katılar üzerine uygulanan kuvveti doğrultusunu değiştirmeden aynı iletir. Bu kuvveti arkadaşlar etki olarak, etki kuvveti olarak cisim duvara uygular. Yani F etki kuvveti. Tepki kuvveti de duvarın tepkisi de cisme eşit büyüklükte ve zıt yönde olacak. Bunu da N ile gösterirsek o da etki kuvvetine eşit olmuş olur. Yani kısaca benim uyguladığım kuvvet cisim tarafından duvara etki ediyor. Duvarda tepki olarak tekrar cisme iade etmiş oluyor. Buradaki ağırlık dikkat ederseniz kuvvetler doğrultusunda, yani etki tepki kuvvetleri doğrultusunda olmadığı için onun etkiye ya da tepkiye herhangi bir etkisi yok. O cismi aşağı doğru hareket ettirmek istiyor. Tabi buradaki sürtünme kuvvetimiz varsa o sürtünme yenerse hareket ettirir. Yenemezse sistem dengede kalacaktır. Eğik düzlem üzerindeki bir cismin ağırlığı yerin merkezine doğruyu daha önce söylemiştik arkadaşlar. Bunun iki tane bileşeni vardı. Biri eğik düzleme dik, biri de eğik düzlem doğrultusunda, yani eğik düzleme paralel. Burada etki ve tepki kuvveti temas yüzeyine dik olduğu için işte ağırlığımın dik bileşeni yani M G kosinüs alfa etki kuvveti olmuş oluyor. Tepki kuvveti de buna nedir? Eşittir. Eğik düzlemin cisme uyguladığı tepki kuvveti de M G kosinüs alfa olacaktır diyoruz. Sürtünme kuvveti. Sürtünme kuvveti birbirine temas eden yüzeylerde ortaya çıkan bir kuvvettir. Cisimlerden bir tanesi hareket ediyorsa ya da hareket etmeye zorlanırsa sürtünme kuvveti oluşuyordu. Evet, şekilde cismimize F kuvveti uygulanarak cisim sağa doğru hareket ettiğini düşünürsek ve yatay düzlemde sürtünmeli ise Evet, burada cisme uygulanan sürtünme kuvvetini hatırlarsanız F sürtünme K çarpı N ile ifade ediyorduk. Buradaki K sürtünme katsayısı, N ise cisimle temas ettiği yüzey arasındaki tepki kuvveti idi. Burada K'mız arkadaşlar bakın sıfır nokta beş alacağız sistemlerde. G'yi de on almayı unutmuyoruz. Sinüs otuz yedi sıfır nokta altı, kosinüs otuz yedi de sıfır nokta sekiz olarak alacağız. K'mız sıfır nokta beş yazarsak sıfır nokta beş çarpı N. N burada cismin ağırlığı kadar. Ağırlığımız da bir çarpı ondan on Newton'luk bir etki kuvveti uyguluyor. O zaman tepki kuvvetinin değeri de on Newton olacak. Dolayısıyla N yerine onu yazdığımızda sürtünme kuvvetini beş Newton olarak hesaplıyoruz. Demek ki bu cisme uygulanan sürtünme kuvveti hareket ederken beş Newton'muş. Hareket ederken cisimlere uygulanan sürtünme kuvveti de kinetik sürtünme kuvveti olur. Bir de statik sürtünme kuvveti vardı. Duran cisimlere uygulanıyordu. Bunu dokuzuncu sınıf konuları anlatırken ayrıntılı bir şekilde anlatmış idik. Evet, yine bir kilogramlık kütleli cisme kuvvetimiz arkadaşlar otuz yedi derecelik açı yapacak şekilde uygulanmışsa o zaman kuvveti bileşenlere ayırıyorsunuz. Bir yatay bileşenimiz var, bir de düşey bileşenimiz var. Yatay bileşeni bulurken açının komşu kenarı F çarpı kosinüs otuz yedi diyoruz. Buradan F X'i bulursak F'imiz ondu. Kosinüs otuz yedi de sıfır nokta sekiz. Bakın burada yazmışız arkadaşlar. Bu da sekiz Newton olur mu? Olur. Peki düşey bileşenimizde kuvvetimiz on Newton, sıfır nokta altı otuz yedide bu da altı Newton olacaktır. Peki burada sürtünme kuvvetini hesaplamak istersek burada sürtünme kuvvetimiz K çarpı N'di. K'mızı sıfır nokta beş alıyoruz. N de arkadaşlar etki kuvveti. Cismin yerin merkezine doğru ağırlığı on Newton mu? Evet. Benim uyguladığım kuvvetin düşey bileşeni altı Newton mu? Bu altı Newton'luk kuvvet cismin ağırlığı on Newton'un etkisini azaltmaya çalıştığı için cismin yere uyguladığı etki kuvveti on eksi altıdan dört Newton olacaktır. İşte getiriyoruz o dört Newton'u burada yerine yazıyoruz N'de. Sonuçta iki Newton'luk bir sürtünme kuvveti olduğunu görüyoruz. Bu tarafa doğru sürtünme kuvvetimizin değeri iki Newton oluyor. Bu şekilde de. Evet, yirmi Newton'luk kuvvet bir kilogramlık cisme sürtünmeli yatay düzlemde şekildeki gibi uygulanırsa sürtünme katsayımız yine sıfır nokta beş, G'yi on almayı unutmuyoruz. Açıların değerini vermiştik. Burada ise şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Kuvveti cismin üzerine şu şekilde taşırsak kuvvetimiz F eşittir yirmi Newton'du. Bu kuvvetin iki tane bileşeni var. Bir yatay bileşenimiz, bir de düşey bileşenimiz. İç tersten şu açı otuz yedi mi? Evet. otuz yedi ise hemen F çarpı kosinüs otuz yedi sıfır sekiz çarpı yirmiden burası on altı Newton olacak. Yatay bileşenimiz yani F X dersek buna. Bu düşey bileşenimiz F Y'de arkadaşlar yirmi çarpı sıfır altıdan o da on iki Newton olacak. Bir de cismimizin yerin merkezine doğru nesi var? Ağırlığı var. Onu da hemen yazarsak ağırlığı da M çarpı G'den bir çarpı ondan on Newton'luk da ağırlığı var. Burada sürtünme kuvvetini hesaplarsak sürtünme kuvvetimiz sevgili arkadaşlar K çarpı N'di. Burada N'i alırken hem ağırlık aşağıya doğru hem de benim uyguladığım kuvvetin düşey bileşeni aşağı doğru olduğu için ikisini toplayacağız. Sürtünme katsayısını sıfır nokta beş olarak alıyoruz. on artı on iki daha ne yapar? yirmi iki Newton yapar. sıfır nokta beş ile çarptığımızda da sürtünme kuvvetinin değeri burada on bir Newton olarak bulunur. Demek ki bu cisme uygulanan sürtünme kuvveti on bir Newton olacakmış. Evet. Geldik düşey düzlemdeki cisme uygulanan sürtünme kuvvetine. Arkadaşlar cismimizin ağırlığı var mı yerin merkezine doğru? Var. Kaç kilogram ağırlığı? yirmi Newton. M G'den yirmi Newton olduğunu görüyoruz. Peki bu ağırlık sayesinde cisim aşağı doğru hareket etmek isteyecek. Duvarla cisim arasında sürtünme olduğu için sürtünme de yukarı doğru. Şimdi sürtünme kuvvetini hesaplayalım bakalım bu cisim gerçekten hareket edebilecek mi? Sürtünme kuvvetimizin değeri K çarpı N'di. N cisimle temas ettiği yüzey arasındaki tepki kuvvetiydi. Etki kuvvetiyle tepki kuvveti eşit olduğu için otuz Newton'luk kuvvet uygulamışım. Cisim bunu alır duvara aynen etki kuvveti olarak ne yapardı? İletirdi. Duvarda cisme tepki kuvveti olarak aynen geri iade ediyor. otuz Newton. İşte cisimle yüzey arasındaki tepki kuvvetimiz otuz Newton. Yerine yazdığımızda K sıfır nokta beşti çarpı tepki kuvvetimiz otuz. Sonuçta on beş Newton çıktı mı? Çıktı. Evet, cismin ağırlığı yirmi Newton, sürtünme kuvveti ise on beş Newton çıktı. Demek ki bu cisim aşağı doğru ne yapacak? Yavaş yavaş kayarak hareket edecek. Evet, şimdi üst üste konulan cisimler arasındaki sürtünme kuvvetini inceleyeceğiz. Burada şunu söyleyeyim. Bir top kağıt arasından bir kağıdı çektiğimizde bazen üstteki kağıt bazen alttaki kağıt da geliyor. Ya da üst üste konulan kitaplar arasında bir kitabı aradan çekerken bazen üstteki bazen alttaki kitap da gelir. İşte bunun sebebi arkadaşlar aralarındaki sürtünme kuvvetidir. Şimdi lütfen dikkat edelim buraya. Ben üsttekine F kuvveti uyguladığımda alttaki cisim de bu tarafa doğru onunla aynı yönde ne yapıyor? Hareket ediyor. Bunun sebebi nedir? Bunun sebebi şudur arkadaşlar. Benim çektiğim yönde alttaki cisme bir sürtünme kuvveti uygulanır. Yani alttaki cisme uygulanan sürtünme kuvvetinin yönü benim uyguladığım kuvvet yönündedir. Peki üstteki cisme uygulanan sürtünme kuvvetinin yönü ne taraf diye sorarsanız, üstteki cisme uygulanan sürtünme kuvvetinin yönü ise bu tarafa doğru olacak. Sürtünme kuvvetleri arkadaşlar bakın, kırmızı üsttekine uygulanan, morsa alttakine uygulanan ya da F sürtünme üssü diyelim şuna, değişik olsun. Burada F sürtünme ile F sürtünme üssünün değerleri birbirine eşittir. Bunu da yazarsak K çarpı N bir diyoruz. Buradaki K çarpı N bir dediğimiz arkadaşlar üstteki cismin alttaki cisme uyguladığı etki kuvveti, alttaki cismin ona bir tepki kuvveti uygular. Burada G bir eşittir M bir G şeklinde, tepki kuvveti de buna uygulanan N bir dersek o da M bir G şeklinde olur ve yerine yazarsak M bir G şeklinde ifade etmiş oluruz. Bunların değerleri verilirse yerine yazıp sürtünme kuvvetinin değerini buluyoruz. Şimdi burada dikkat ediyoruz. Bakın benim çektiğim yöne doğru sürtünme kuvveti alttakine de uygulandığı için çektiğim yöne doğru hareket etmiş oluyor. Peki ikinci şekle geldiğimizde burada da tüm yüzeyler sürtünmeli. Hem altta hem de sürtünme olduğunu düşünürsek. Ben alttaki cisme kuvvet uygulamama rağmen üstteki cisim de geliyor. Neden üstteki cisim geliyor? Çünkü ona uygulanan sürtünme kuvveti, üstteki cisme uygulanan sürtünme kuvveti bu tarafa doğru, alttaki M iki kütleli cisme uygulanan sürtünme kuvveti ise ona zıt yöndedir. F sürtünme üssü diyelim. Bir de, bir de arkadaşlar M iki ile yer arasında sürtünme kuvveti var. Onu da şu şekilde gösterirsek ona da F sürtünme iki diyelim mesela. Şunlar F sürtünme bir olsun. F sürtünme bir üssü olsun bu. Bu da F sürtünme iki. Şimdi bu cisimlere arkadaşlar uygulanan sürtünme kuvvetlerini göstermiş olduk. Peki sürtünme kuvvetlerinden F sürtünme bir eşittir F sürtünme bir üssüydü. Ve bunun değerini hesaplarken sürtünme katsayısı diyelim bunlar arasındaki sürtünme katsayısı K bir, yerle sürtünme katsayısı da K iki olsun. Yerle M iki arasındaki. K bir çarpı N bir diyoruz. N bir neydi? Üstteki cismin alttaki cisme uyguladığı etki kuvveti, alttaki cisim de ona aynı büyüklükte bir tepki kuvveti uygular. Dolayısıyla M bir G'ye eşit olur bu da. Yerine yazdığımızda K bir çarpı M bir G'ye eşit olacak bakın. Değerleri verilirse yerine yazıp buluruz. Peki F S iki bulurken ne yapacağız? Evet, esas buna çok dikkat ediyoruz sevgili arkadaşlar. F S ikiyi bulurken buna dikkat edelim bakın. Onda da K iki sürtünme katsayısı çarpı N iki diyoruz. N iki yerin M iki kütleli cisme uyguladığı şu tepki kuvveti N iki olacak. Peki bu tepki kuvveti nedir arkadaşlar? O da şudur. M bir ile M ikinin ağırlıkların toplamıdır. Çünkü yere uygulanan toplam ağırlık G bir artı G iki. İşte bu aynı zamanda etki kuvvetidir. Etki yerde eşit büyüklükte ve zıt yönde M iki kütleli cisme tepki kuvveti uygular. Dolayısıyla biz burada K iki çarpı diyoruz. G bir yerine M bir G artı G iki yerine de M iki G şeklinde değerini yazıyoruz. Eğer verilenler yerine yazılırsa da F S iki bulmuş oluyoruz. Buraya lütfen dikkat edelim arkadaşlar. M bir ile M iki arasındaki sürtünme kuvvetlerin değerleri birbirine eşit ve yönleri zıttır.
Bunları hesaplarken sadece M birin ağırlığını alıyoruz bakın. Ama yerle M iki arasındaki sürtünme kuvvetini hesaplarken tepki kuvveti cisimlerin ağırlıklarının toplamına eşit olduğu için burada dikkat etmemiz gerekiyor diyoruz. Devam ediyoruz. Serbest cisim diyagramı. Serbest cisim diyagramı sevgili gençler bir sistemdeki cisimlerin tamamına uygulanan kuvvetlerin uygulama noktalarının ve bu kuvvetlerin yönlerinin hatta değerlerinin gösterilmesine biz serbest cisim diyagramı adını veriyoruz. Serbest cisim diyagramı özellikle birden fazla cismin olduğu sistemlerde ivmeyi bulurken, ip gerilmesini bulurken çok işimize yarayacak. O yüzden serbest cisim diyagramlarını hızlıca bir gösterelim. Önce sistemin serbest cisim diyagramı, sonra M birin serbest cisim diyagramı, M bir kütleli cismin, sonra M iki kütleli cismin serbest cisim diyagramını göstereceğiz. Yatay düzlem sürtünmeli ve bu sistem bu tarafa doğru hareket ettiğini düşünürsek arkadaşlar, burası sürtünmeliymiş. O zaman bu cisimlere uygulanan kuvvetleri gösterecek olursak M bire sürtünme kuvveti sola doğru F S bir uygulanır. M ikiye de yine sürtünme kuvveti sola doğru harekete zıt yönde kayan cisimlerde F S iki uygulanır. M bire ipteki gerilme kuvveti uygulanır. Şu şekilde gösteriyoruz. M ikiye bu ip gerilmesi ters yönde uygulanacak. Bir de F kuvveti uygulanıyor. Bir de sevgili gençler bunlara ağırlıkları uygulanır. Yerin merkezine doğru G bir diyoruz ağırlığına. Bir de yer tarafından cisimlere tepki kuvveti M bir uygulanır. Aynı şekilde burada G iki ağırlığı, burada da N iki tepki kuvveti uygulanmış oluyor. Bu kuvvetleri getirip sadece M birde ve sadece M ikide gösterirsem sürtünme kuvveti var mı? Var. Sürtünme kuvveti F S bir. Sonra ip gerilmesi bu tarafa doğru onu hareket ettiren kuvvet T var. Aşağı doğru bunun ağırlığı G bir var. Yukarı doğru ne var arkadaşlar? Bir de N bir tepki kuvveti var. Yani dört tane kuvvet etkisi altında M bir kütleli cismimiz. M ikiye baktığımız zaman orijinal olarak dışarıdan uygulanan bir kuvvet var. İp gerilmesi sola doğru, aşağı doğru bunun ağırlığı var G iki. Yukarı doğru tepki kuvveti var N iki. Bunlar temas yüzeyine dik, unutmayalım. Bir de ne var? Sürtünme kuvveti F S iki var. Gördüğünüz gibi buna bir, iki, üç, dört, beş tane kuvvet uygulanıyor. M bire dört, M ikiye beş kuvvet uygulanmış oluyor sürtünmeli bir ortamda. Eğer sürtünmesi bir ortamda hareket ediyor olsaydı o zaman sadece sürtünme kuvvetlerini almayacaktı. Diğer kuvvetler aynen olacaktı. Geldik bir makaraya, cisimler iple bağlanmış şekildeki gibi sistem serbest bırakıldı. İster saat yönünde hareket etsin, yani bu tarafa doğru, ister zıt yöne hareket etsin, fark etmez. Bizim için önemli olan cisimlere uygulanan kuvvetleri göstermek burada. Sürtünmeler önemsiz diyor. Tabi makarayla ip arasındaki sürtünme önemsiz burada. Cismin ağırlığına G bir dersem, bunun ağırlığına da G iki dersem arkadaşlar, hangisinin ağırlığı büyükse sistem o tarafa hareket edecektir. Ve bir de bunlara uygulanan ip gerilmeleri var. T, bir de burada T var. Başka da herhangi bir kuvvet yok. Dolayısıyla serbest cisim diyagramlarını ayrı ayrı gösterirsek spesifik olarak bunların İp gerilmesi T ağırlığı, başka da bir şey yok. G iki, buna da yukarı doğru ne uygulanıyor? İp gerilmesi T uygulanmış oluyor. Eğik düzlem üzerindeki cisimle bir ipe bağlanmış ve makaradan geçirilmiş M iki kütleli cisme bağlanmış. Eğik düzlem sürtünmeli ve hareket yönü ok yönünde kabul edersek. Bu sefer M bire uygulanan sürtünme kuvveti bakın bu şekilde olacak. F sürtünme kuvveti. Onun kendi ağırlığı aşağıya doğru olacak. G bir diyoruz. Bir de eğik düzlemin tepkisi olacak buna. Buna da N bir dersek. Bir de ne olacak? İpteki gerilme olacak. Onu hareket ettiren T diyoruz. Evet, başka kuvvet var mı? Yok. Geldik M ikiye. M ikiye ip gerilmesi yukarı doğru olur arkadaşlar. Bir de aşağı doğru ne olacak? Ağırlığı G iki olacak. Bunları getirip ayrı ayrı yerlerine yazarsak aşağı doğru eğik düzlem doğrusunda sürtünme kuvveti olduğunu biliyoruz. F sürtünme kuvveti. Yerin merkezine doğru ağırlığı var. G bir diyoruz. Yüzeyin tepki kuvveti var. Onu da şöyle yüzeye dik olarak uygulanıyor. Ona da N bir dedik. Bir de ip gerilmemiz var. Buna da T diyoruz. Başka da herhangi bir kuvvet yok. bir, iki, üç, dört tane kuvvet. Diğerine de iki tane kuvvet uygulanıyor. Ağırlığı G iki, yukarı doğru da ip gerilmesi T var. Başka da kuvvet yok buna uygulanan.